Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Size bugün aylık sınırsız sosyal medya interneti nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar video geçmeden önce bildirimleri açıp abone olmayı unutmayınız. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Yanımda giriyoruz ilk öncelikle. Arkadaşlar yanımda girdiğiniz zaman şöyle yana kaydırın. Burada tümü var. Tümüne basıyoruz arkadaşlar. Şurada internet var. İnternete basıyoruz. Şöyle aşağı geldiğimiz zaman arkadaşlar 100 GB güvenli depo var. 28 TL'ymiş. Şöyle basıyoruz. Altta şey yazıyor. Altta hediye 30 gün Instagram, Twitter ve Facebook'ta geçerli 1 GB internet var. Evet, bu doğru, 1 GB internet veriyor size. Ama bu 1 GB internet bittiği zaman arkadaşlar bu sefer sınırsız oluyor. Vodafone bug'a girmiş. Daha bu bug'ı çözememişler. Sınırsız internet geliyor ve bir ay boyunca 28 TL'ye Instagram, Twitter, Facebook bunları sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Ben yaptım. Şöyle ek paketi seç arkadaşlar. 100 GB güvenli depo ek paketi satın alınacak, onaylıyor musunuz? Devam deyin arkadaşlar. Devam. Talebiniz alınmıştır. Talebiniz tamamlandığında SMS ile bilgilendirileceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle geri gelelim. Yani kesinlikle güvenilir. Hep sizin yerinizde olsam kesinlikle yapardım. Çünkü yani 28 TL'ye sınırsız internet. Zaten çoğumuz Instagram kullanıyoruzdur büyük ihtimalle. Şöyle hemen gelsin bir dakika. Şöyle yazıyor arkadaşlar. Değerli müşterimiz 50 GB güvenli depo ek paketine hoş geldiniz. Güvenli depo mobil uygulamasını. Ya güvenli depoyu kullanmanıza gerek yok. İnternetinizi aldınız zaten. Hepinize hayırlı olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.